Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda e, araç muayenesi, araç muayenesini nasıl yaparız ee, onu biraz anlatacağım. İlla ki e, bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. İlk defa yaptıracak olan, ilk defa araba sahibi olmuş olan ya da annesinin babasının bir yakınını e, tanıdığı birinin arabasını muayene yaptırmak isteyen e, arkadaşlarımız var. E, bayan arkadaşlarımız özellikle bu konudan biraz uzak olduğu için. Ee, araç muayenesini nasıl yaptıracağız? Ben de şu anda e, araç muayenesinin önündeyim. E, aracımı muayene ettireceğim. E, ilk önce arkadaşlar e, vergi dairesinize gideceksiniz. Vergi dairesinde e, ruhsatı vereceksiniz. E, diyeceksiniz ki ben bu aracı muayene yaptıracağım. E, üzerindeki cezaları, vergi e, harçları ödemek istiyorum. E, bunu bir yapıp e, kapatacaksınız borçları. Ondan sonra e, egzoz alacaksınız. Egzoz nedir? E, işte egzozu e, ölçecek, e, fazla e, havayı kirleten e, şey e, dumanı falan varsa e, geçmiyor araç. E, yani muayeneye sokamıyorsunuz asıl muayeneye. İlk önce bir egzozdan geçmesi lazım. Egzoz e, araç muayene istasyonlarının kendinde de var ama e, ben size e, diğer sanayilerde özellikle vardır. Her sanayide vardır. Araç muayenesi dışında egzoz emisyon ölçümü yapan yerlerden almanızı tavsiye ederim. Çünkü e, araç e, muayenesi TÜVTÜRK'lerde e, onlarınki biraz daha zor e, geçiyor. E, biraz daha zor. Yani özellikle yaşı biraz daha dolmuş araçlar, e, yani bir yirmi, on beş yirmi yaş üzeri araçlar biraz daha zor geçiyor. O yüzden diğer e, sanayi gibi yerlerde e, araç em- emisyonu yapan yerler illaki vardır. Her şehirde de var. E, Orada oralara giderseniz daha kolay geçirirsiniz. Daha kolay geçiriyorlar. E, Bunu da aldıktan sonra e, internet sitesinde TÜVTÜRK'ün e, sitesi var. E, İngilizce yazar. Reservation diye. Reservation e, işte anlamı. E, reservation nokta com'dan e, aracınızın randevusunu alacaksınız. Hangi güne yapacaksınız? Yapacaksanız. E, aracınızın e, zaten e, orada bilgileri girdiğinizde aracınızın herhangi bir daha borcu varsa randevuyu size vermez. E, çünkü bazıları internetten ödüyor. E, internetten sadece vergi vergisini görüyor mesela, cezasını görmüyor. Ya da bir otobandan geçmiş. Onun cezası var. E, Geçmiş yani bilmiyor, farkında değil. Yine geç yani yine e, rezervasyon e, yapamıyoruz. E, randevu alamıyoruz.
Ee, o yüzden randevu alıp gitmek her zaman iyi. Randevusuz da gidebilirsiniz de. Genelde çok yoğun oluyor. Randevusuz giderseniz, yani randevulu giderseniz bir saat beklersiniz. Randevusuz giderseniz yani bazen üç saat dört saati bulabiliyor. Bu büyük şehirlerde özellikle böyle. Tabii küçük şehirlerde daha hızlı olabilir. Ama büyük şehirlerde randevusuz gittiğin zaman kesinlikle üç saati falan bulabiliyor. Yani ben başıma çok denk geldi. Ee, bunu diyelim. Ondan sonra rezervasyonu aldınız. Ee, ben size tavsiyem e, bir farları falan bir kontrol edin. Sinyaller, uzunlar, ee, işte geri vites e, farı falan. Farlar çok önemli. Emniyet kemerlerini e, kendiniz kendiniz takıp bütün emniyet kemerlerini, kem- kemer tokalarını kontrol edin. Ee, benim size tavsiyem ilk önce bir sokun aracı. Onlar zaten size e, nerelerden geçmediğini liste olarak verecek. Ağır kusurlular önemli olan. Hafif kusurlar da yazar ama hafif kusur e, o aracın muayeneden geçmemesine sebep değil. Ağır kusur olacak. Şimdi mesela beni çok yanıltan oldu bu konularda geçmiş senelerde. E, ya mesela e, cam fiskiye suyu aa, bana dediler ki ağır kusur. E, mesela tabii bunu yaptırmak lazım kendi güvenliğimiz içinden de. Ama mesela o ağır kusur değilmiş. Hafif kusur olarak geçiyor. Bunun gibi bir sürü bir şey yani. Mesela bir tane kabryolet bir arabam vardı. E, arabanın arka camı yoktu. E, çünkü kabriyoyu açarken benden önceki sahibi e, camı patlatmış. Bagaja herhangi bir herhalde eşya koyduğundan dolayı ka- e, üstünü açarken camı patlatmış. E, onun üstüne de flexi yapmışlar. Siyah böyle kapalı. Mesela ben onu e, sorduğumda bana sanayiden filan işte tanıdıklarım ağır kusur dediler, geçmez dediler. E, mesela o camı ben yaptırsaydım o zaman e, ya bundan bir, bir, bir sene bir buçuk sene öncesi sekiz dokuz bin lira benden para istediler. Ben dedim ki bir deneyeyim, camsız bir deneyeyim, eğer yazarsa yazar. Yani araç o şekilde geçti. E, ağır kusur yazmadı. Hafif kusur bile yazmadı yani, kusursuz olarak geçti. Ben de onu o şekilde sattım zaten. Alan arkadaş da görüyordu zaten. Yani bunun gibi boşu boşuna hani masraf e, edebileceğiniz, boşu boşuna masraf edebileceğiniz şeyler olabilir. Sizi sıkıntıya sokabilecek e, şeyler olabilir. Yani en mantıklısı ilk önce bir girmek muayeneye. E, ondan sonra e, bir bakmak. Zaten araba geçerse geçer, geçmedi size bir liste yapacak. Hafif kusur, ağır kusur. Önemli olan ağır kusurları tamamlamak. Ağır kusurları da e, bir sefer soktuğunuz araba geçmedi. İkinci sefer e, ağır kusurları hallettiniz, geç soktunuz. Bu sefer aracınız zaten geçecektir. Ha, bazı arkadaşlar yardımcı oluyor gerçekten hani e, Bazıları da var. Gerçekten sıkıntılı. Zaten tipinden anlarsınız yani. Gerçekten sıkıntılı. Mesela benim bir tane minivan bir aracım vardı. Adam onu sis farını xenon diye bıraktı. Sis farı xenon. Ya bazı arabalarda sis farı özelliği bile yok. Yani isteseydi e, bunu çok rahat bir şekilde geçirirdi bu arabayı. Ama sis farının xenon oluşunu bana orada ağır kusur yazdı. Mesela bunlara da denk gelebilirsiniz arkadaşlar. Böyle insanlara da. E, yapacak bir şey yok. Bazen denk geliyor. Her yerde böyle numunelerden her zaman vardır. Her zaman olur. Ee, ben e, gösterebildiğim kadar şimdi göstereceğim. Ee, orada nasıl numara alınıyor, neler veriliyor. Ee, şu andaki zannedersem e, şu andaki ücretler e, beş yüz ile altı yüz T L arası normal bir binek aracı, araç için. Ee, toplam maliyetini filan hepsini e, birazdan size hepsini söyleyeceğim egzozla beraber. Şimdi bir ben bir sokayım arabayı. Size hepsini detaylı olarak da e, göstereceğim. Bakalım, gidelim içeriye. Şimdi arabanın ruhsatını aldım. Arabanın kilometresini de okudum. iki yüz yirmi bir bin yüz on kilometrede. Çünkü o kilometreyi soruyorlar. iki yüz yirmi bir bin yüz on kilometrede. Evet, arabayı park ettik. Burada park bayağı bir sıkıntı oluyor. Türk Türklerin önünde. Böyle bir e, muayene istasyonunda böyle bir şey e, olacak. Buradan sıra numarası alacaksınız. Buraya plakanızı yazıyorsunuz. sıfır yedi M Z neredeydi? Ha. M Z R doksan iki. Buraya da kilometreyi yazıyoruz. iki yüz yirmi bir bin iki yüz yazalım. Sıra numarası bas diyoruz arkadaşlar. Allah Allah. Tekrar deneyelim. Plakayı mı yanlış girdim acaba? sıfır yedi M Z R doksan iki doksan iki sıfır yedi M Z R iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz. Sıra numarası bas diyelim. Bakalım şimdi verecek mi?
Evet. Evet, şimdi sıra numarasını aldık. Bakalım şimdi içeriye gidelim. Sıra numaramız bu. Muayene istasyonunda böyle gişeler var. Bu gişelerden numaranız yandığı zaman bu gişelerde işleminizi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de aracınızı sokmadan önce bütün kemerlerinizi bağlarsanız aracı muayenede bakan arkadaşa da kolaylık olur. Evet arkadaşlar, arkadaşa aracı teslim ettik. Şimdi böyle buradan başlıyor işte. Farlarını, kornasını, kanala giriyor, rotları, lastikleri komple kontrol edecek. Bana söyledi işte kanalın sonunda bekle. Kornasını kontrol etti. Kornamız çalışıyor. Frenlerimiz, fren lambamız falan hepsi çalışıyor gözüküyor. Bakalım inşallah geçeceğiz. Bakalım sonuç ne olacak. Geçtik mi ustam?
Buyur abi. Hayırlı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın ustam.
Abi şunu da göstereyim ben sana.
Hangisi?
Bak. El freni kilitledi. Bloke oldu ama el freni çok yüksek. Bu taraf on diyor. Neredeyse hiç değer yok el freni tek tarafta.
Hı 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 hı.
Bura yüz yirmi sekiz tutuyor. Hatta aradaki fark da doksan iki çıkıyor.
Onu ben
Zaten el frenini çektiğinizde belli ediyor kendini. Az tuttu.
evet bayağı bir e, çekiyorum.
Aynen, normalde bu kadar olmaz yani.
Hı hı. Eline sağlık, ben onu hemen yaptırayım.
Aynen. Hadi.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, muayeneden geçtik çok şükür. Bir el frenimizde şey varmış. Ee, biraz tutmama gibi. Onu yaptırmak lazım. Bunların işte gördüğünüz gibi hepsi hafif kusur. Zaten arkadaş da buraya yazmış. Çok fazla. E, çekme boşluğu çok fazla yazmış el freni. El freni etkisi farkı kabul edilebilir düzeyde değil diyor. yüzde yetmişten daha büyük diyor. İşte bunların hepsi hafif kusur. Bunlardan dolayı sıkıntı yok ama ağır kusur olduğu zaman e, kalıyor. Yani şu anda bizim muayenemiz tamam. Bu iki sene geçerli. iki bin yirmi dördün on ikinci ayın e, altısına kadar muayenemizi şu anda yaptık. E, bu evrakı da aldığınız zaman kaybetmeyin. E, ruhsatınızın içine koyun. İşlemimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup da beğenirseniz de e, çok memnun olurum. Çok teşekkürler. İyi günler.